Anneciğim önce eldivenini takman lazım. Tak bakalım. Elini girdirsen öyle. Çünkü bu senin eline birazcık. Heh, şimdi bir poşet lazım. Poşet bulalım. Nerede poşetler? Aa, poşet poşet. Buldum. Bir sürü şekerler var Efe. Poşetini açtın mı?
Sadece bunlardan alacağım.
Tamam. Poşeti de açtık. At bakalım içine. Nerede? Hangilerinden alıyorsun?
Bunlardan bir de kırmızılarından.
Tamam. Daha çok az oldu. Başka bulamadın mı? Efe baksana çok güzel bonibonlar var.
İki tane. Hayır.
Baksana bonibonlara.
Bitirdim.
Aa, sen tamam doldurdun mu? Daha alacak mı?
Hı hı.
Gerçekten mi? Ya buradakiler de çok güzeller.
Onlar güzel değil.
Aa, burada da rengarenk olanlar var. Baksana. Efe şunlara bak çok güzeller. İnanmıyorum, mantar şeklinde şeker. İstemiyor musun? Burada da şeker. Teyzeye de lokum alalım.
Kendi lokma.
Daha çok az seçtin. Hiç kırmızı almamışsın.
Kırmızı.
Seçemiyor musun? Efe şunu bir çekeyim mi ben? İtelim. Bunu da böyle. Ne dersin, böyle daha rahat oldu mu?
Daha beyaz buldum yine.
Ha?
Yine beyaz. İki tane kırmızı buldum.
Sadece iki tane kırmızı bulabildin. Anneciğim sanırım bulamıyorsun. Bu kadar beyazı yiyecek mi gerçekten?
Hı hı.
Bence yeter. Bitti mi? Bu kadar mı?
Bana yardım etmiyor.
İnanmıyorum.
Efe şunu tutar mısın?
Bunlar da ne böyle?
Lokum alacağım.
Dur.
Tutar mısın? Lokum koyacağım içine. Heh, teşekkür ederim.
Efe sen bunları yersen var ya çok enerjik olursun.
Sıkı tut, tamam mı? İki elinle tut.
Efe sen bunların İngilizcelerini biliyor musun?
Biraz az. Gel.
Mesela bu İngilizce ne renk? Yellow.
Ne yellow.
Peki bu ne renk İngilizce? Green. Aferin.
Evet. Tamam, teşekkür ederim.
Peki bu ne renk annem?
Red.
Aferin. Peki bu ne renk?
Orange.
Ne?
Orange.
Aferin. Peki bu ne renk?
Bilmiyorum.
Purple.
Aa, hatırladım.
Çok güzeller. Rengarenkler Efe baksana. Bayıldım.
Şurada da bonibonlar vardı.
Bakayım bonibonlara.
Bak gel bak Efe, bonibon tarlası.
Oo, çok güzel şeker. Ay kalp kalp şekerler var burada.
Efe gel bak. Bonibon yuvası.
Daha.
Bonibon evde var mı?
Var mı?
İstemiyor musun? Hadi o zaman gidelim. Gidelim mi annem?
Hadi gidelim.
Hadi bunları gidelim tarttıralım. Başka seni için bir şey sanırım yok, değil mi?